Kıymetli takipçilerim, öncelikle hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Yüce Rabbimin rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Yeni bir yayın döneminde sizlerle beraberiz. Bu yayın dönemine başlamadan önce kendimi sizlere tanıtmak istiyorum. ŞAKİR ŞAHİN, 1969 Bayburt doğumluyum. Okulu Bayburt'ta kendi köyümüzde okuduktan sonra 2 yıl tefsir üzerine Arapça eğitimi aldım. Akabinde İmam Hatip Okulu'nu okuyarak İmam Hatip Lisesi'nden sonra Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesine devam ettim. İktisat bölümünü bitirdim. 1990 yılından itibaren Milli Görüş Hareketi'nin içerisindeyim. Milli Görüş Hareketi'nin Refah Partisi, Fazilet Partisi ve Saadet Partisi'nin değişik kademelerinde görev yaptım. Değişik dönemlerde meclis üyesi adaylıkları, milletvekili adaylıkları ve son seçimde de Saadet Partisi Bağcılar Belediye Başkan adaylığı görevinde bulundum. Hali hazırda Saadet Partisi İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesi olarak çalışmalara devam ediyoruz. İş hayatı olarak da değişik zamanlarda, değişik firmalarda, özel sektörde müdürlükler yaptım. Ve 2004 yılında sonra da kendi şirketimizi kurarak Avrupa'nın birçok ülkesine tekstil üzerine ihracatlarda bulunduk. Ve 2010 yılından sonra da sektör değişikliğine giderek sigorta sektöründe acentelik hizmetlerinde iş hayatımızı devam ettiriyoruz.